Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. E T S iki'deyiz arkadaşlar. E T S ikinin bir nokta otuz yedi güncellemesi açık beta olarak yayınlandı. Dün biz Kirkenes videosunu çektik multiplayer bir şekilde. Siz zaten onu bu sabah izlediniz. O videoyu çektikten sonra çıktık ve bir otuz yedi açık beta gelmişti E T S için. Zaten biliyorsunuz haftalar önce, hatta bir ay oldu yanlış hatırlamıyorsam, A T S bir otuz yedi beta gelmişti. Tabi videosunu falan çekmedik çünkü tam bir şey değildi. Bir de A T S birazcık hani bize uzak olduğu için girip oynayasım da gelmedi açıkçası. Şimdi bir otuz yedi beta'nın başlıca özellikleri neler? Zaten bildiğimiz ve aylardır dillendirdiğimiz F-MOD ses motoru. Şimdi nedir bu F-MOD ses motoru? Ondan birazcık bahsedelim. Güncel oyunlarda kullanılan firmaların ücretli bir şekilde satın aldığı bir ses motoru alıyorlar ve kendi oyunlarına uyarlıyorlar. Güncel oyunlardan kastım mesela Assetto Corsa oynayanlar bilir. Ayrıca Fernbus ve Turist Bus'ta da F-MOD kullanılıyor. Daha birçok oyunda F-MOD mevcut. Özellikle savaş oyunlarında çok işe yarıyor. Çünkü sesin tam olarak nereden geldiğini, nasıl geldiğini kulağınıza çok rahat bir şekilde hissettiriyor. F-MOD iyi bir olay. Yani güncel bir oyunda olmazsa olmaz bir ses motoru. Ha, E T S'ye gecikti. Buna normaldir. Uzun süredir bekliyoruz. En nihayetinde burada F-Mod'u görebiliyoruz. Şimdi ses mevzusuna tekrardan döneceğim. Ama önce bir otuz yedide gelen diğer özelliklerden bahsedelim. Arkada gördüğünüz üzere tanker dorseleri geldi. Bu şu anda Schwarzmüller için olan modeli. Yani Schwarzmüller dorse paketine sahipseniz eğer bu tanker oyuna ekleniyor. Aynı şekilde çekici dorse kısmına geldiğimizde de burada yine hiçbir dorse D L C'sine sahip olmasanız bile buraya tanker ekleniyor. Bu bir gıda tankeri. Bununla petrol vesaire taşıyamıyorsunuz. Buradan işte özelleştirebilirsiniz. İşte krom veya boyalı yapabilirsiniz. Krom yapalım biz şimdilik. Ben zaten Schwarzmüller için olanı satın aldım. Bunu da göstermek için yapıyorum şu anda. Buradan akslarını ayarlayabiliriz. üç akslı veya iki akslı olabilir. üç akslı daha güzel duruyor. İşte renklerini, boyamalarını vesaire yapabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bu tarzda boyamalar var. Standart bırakalım rengi. Parçalarına geldiğimizde ise işte yan tarafa L E D ekleyebiliyorsunuz. Daha sonrasında böyle bir parça ekleyebiliyorsunuz. İşte arkasını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Yine krom olabilir. Buraya ibareler var. Belli ibareler. Avrupa'da geçerli olan bunları takıyorsunuz. Alta da bu şekilde seçenekler mevcut. Şuraya da yine paspası takabilirsiniz. Lastikler falan değişiyor. Buralarda işte sandık koyabiliriz buraya veya başka bir şey konulabilir. Yan taraflarda zaten değişiyor. Gıda tankeri bu şekilde. Şimdi bu ekranda göstereceğim bir olay daha var. Önemli bir olay açıkçası. Aslında hani oyun dünyası için küçük ama E T S iki için büyük bir adım. Özellikle benim için çok büyük bir adım. Şimdi bunu kapattık abi. Bu zaten vardı biliyorsunuz. Simgeleri yok ediyoruz. Ha, bunu kapatmadan da olur ama daha anlamlı olsun diye gösteriyorum. Bunu kapattık. Şuradan tırımı da getirdim abi. Gördüğünüz üzere işte Dorse'de nasıl olduğuna bakıyorum. Bu özellik vardı zaten. Tırı getirebiliyorduk. Ardından buna bastım abi. Ve ne oldu? Şu anda birinci şahıs kamera moduna geçtik. Evet, şu anda W'den yürüyebiliyorum. S'den geri gelebiliyorum. D, A sağ sol yapabiliyorum. Bu şekilde bir olay. Mouse'un üstüne basılı tutarak da etrafıma böyle bakabiliyorum. Yürüyebiliyorum abi ben bunda. Aynı zamanda koşabiliyorum. Hani tamam yürümeye getirsin ama koşmaya da getirmiş. Bak yürüyorum abi. Shift'e bastım.
Şu an koşuyor. Olay tamamen bu. Yani zıplama yok ama ne var abi? Eğilme var. Bak C T R L'e basıyorum. Eğildik. Bu çok güzel bir olay. Yani A T S'ye de geldi bu zamanında. Ben hani girdim oyuna sadece. Her gün girip hani şurada yürüyordum açıkçası. Ha bu mantıken oyunda ne işe yarıyor abi? Oluşturduğunuz araca yakından bakmaya yarıyor. Bak lastiklerim ben burada somununa kadar bakabiliyorum. Hani dibine kadar girebiliyorum bu olayın. Şöyle yakından kendi aracınızı inceleyebilirsiniz. Yani olay böyle. Bak abi görüyor musun? sıfır altı K D yani dibindeyim. Eğilmekten kalkayım mesela, bu şekilde etrafını gezebiliyorsunuz. Ha bunun yapılması aman aman bir şey değil. Basit bir şey. Aslında ben bunu ilk gösterdiklerinde sıfır kamerası mantığında bir şey yaptılar zannettim. Ama bu öyle bir şey değil. Neden abi? Onu da şurada anladım. A T S'de fark ettim tabii bunu. Şimdi gittim abi ben mesela, bak burada bir obje var değil mi? Gittim ben buna çarptım. Bak objeleri tamamen görüyor abi. Bu da ne demek oluyor? Yani bu tamamen bir yürüme özelliği ve bunu söyleyeyim mi bilmiyorum, yanlış anlaşılacak ama ileride bu dışarıya da aktarılabilir. Yani biz şu kapıdan çıkıp dışarı map'te yürüyebiliriz abi. Bak objeleri görüyor, görüyor musun? Bak bak bak. Çarpma olayı var yani o güzel. Lastik işte burada farklı şeyler var. Hani şuradan girebiliriz. Neden olmasın? E'ye basıp girersin. Hani zaten oyunun ortamı güzel ve bunun da gelmesi gelecek için bence büyük bir adım. Hani elbet ki bu dışarıya uyarlanır. S C S yapmasa bile modcuların kesinlikle buna el atması gerekiyor. Çıkıp hani sokaklarda şu açı ile yürümek, shift ile koşmak, C T R ile eğilmek güzel olacaktır abi. Ben bu olayı çok sevdim. Hani küçümsenecek bir şey, ilk başta ben de küçümsedim ama böyle görünce abi dedim bu gelişir abi. Bu gider yani. Bak burada da komutlarını görebiliyoruz o yürüme olayının. Evet çıkalım buradan. Tanker bu şekildeydi. Yine benim kendi aracımı aldığım tanker de burada. Schwarzmüller. Bu da gıda tankeri. Yani bununla petrol falan taşıyamıyorsunuz. Süt taşınıyor. Gerçi ben şununla ne taşındığına bakmadım ama burada yine gıda yazıyor. Yani büyük ihtimal petrol taşımıyor bu da. Schwarzmüller öyleydi. Öyle yük piyasasına da bakacak olursak abi gördüğünüz üzere hep süt işleri çıkıyor. Unutmadan harita kısmına da geldiğimizde burada yenilemeler bulunuyor. Strasbourg ve Dijon başta olmak üzere ana haritada bulunan Fransa şehirlerinde yenilemeler mevcut. Yenilemeden kastımız hani yeni bir yol eklenmiyor fakat mevcut olan yol kaplamaları, modeller ve bitki örtüleri değişiyor. Bu şekilde Strasbourg'a bakacak olursak yol kaplamalarının işte modellerin vesaire değiştiğini, güncellendiğini görebiliyoruz. Bu da güzel bir olay. Zaten bir otuz sekizde biliyorsunuz grafik güncellemesi yapılacak. Bunu da öğrenmiştik. Bu onun için güzel bir adım olabilir. İşte yol kaplamalarını, bitki örtüsünü vesaire görüyorsunuz. Çevredeki modellerin değiştiğini yine görebiliyoruz. Dediğim gibi yeni eklenen bir yer yok. Sadece olan yerler güncellenmiş. Farklı yol kaplamalarıyla, farklı bitki örtüleriyle düzenlenmiş. Aynı olay Dijon için de geçerli. Ana haritada Fransa şehirleri bunlar, yani Fransa D L C'sine sahip olmanız gerekmiyor. Bu yenilemeler bir otuz yedi güncellemesiyle ücretsiz bir şekilde oyunuza ekleniyor. Hani güzel detaylar bunlar. Şimdi diğer bir özelliğe gelecek olursak şu an Scania'dayım bu arada. beş yüz beygir bir araç bu. Bu şekilde Edirne'deyiz şu an. Gezeceğiz. Tamamen güncellemeyi test ediyoruz. Hani başka bir amacımız yok. Şimdi kontağı bir açalım abi şu şekilde. Kontağı açmadan çünkü camı indiremiyoruz. Cam açma özelliği geldi. Ben buraya tuşlarımı atadım. Camı indirmedir, kaldırmadır, sağ sol. Şöyle abi camı indireceğiz şimdi. Bunun animasyonu da var. Şu butonlara bakabilirsiniz. Hani o da yapılmış. Ufak bir detay ama güzel. Camı şimdi indiriyoruz. Bu şekilde camı indirdik. Böyle hafif basılı tutup bıraktığım zaman orada kalıyor. Bir kere bastığım zaman da full kalkıyor. Yani gerçekte olduğu gibi bu. Şöyle getirirsem mesela orada bıraktım. Şöyle yaptım, orada bıraktım. Yani istediğin yerde bunu bırakabiliyorsun. Bu oyuna neden geldi? Ondan birazcık bahsedeyim. Şimdi F-MOD ses motoru geldiği için bildiğiniz üzere ortam sesleri de eklendi. Yani dışarıdaki sesle içerideki sesin farkı artık anlaşılabilir bir düzeye geldi. Bunu da rahatlıkla hani anlayabilmemiz için bu cam açma özelliği gerekliydi. O da en nihayetinde geldi. Ha ne var abi? Sunroof falan açamıyoruz. O da ileride olabilir. Hani bu işin temeli sonuçta cam açmayla atıldı. F-MOD da atıldı. Hani bu işin temeli aslında ta D X on bir desteğinden itibaren geliyor. Yani ileride daha güzel şeyler göreceğiz. Camla da bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Ne vardı abi? Bizim multiplayer'de espri vardı. Camı aç muz vereyim falan diye. Artık o M P'ye uyarlandığı zaman bir otuz yedi tamamlanınca bu olayı da gerçekleştiririz. Harbiden camı açar muzu veririz abi. Aynı şey tabii ki sağ cam için de geçerli. Bu şekilde indirebiliyorsunuz. İstediğiniz yerde bırakabiliyorsunuz. Yani olay bu. Ufak ama güzel bir olay. Şunu da belirteyim unutmadan. Mesela şu an cam açık. Hani kafayı çıkarabilirim ben buradan. Problem yok. Camı kaldıralım abi. Normal şartlarda benim buradan kafayı çıkaramamam gerekiyor. Hani camın içinden geçiyoruz. Gerçek dışı bir olay var burada. Bunu mecburen açık bırakmışlar. Çünkü işte farklı donanımlarla oynayanlar, göz takip cihazı vesaire sorun yaşamasın diye. Ama siz bunu konsolda bir kod ile ayarlayabiliyorsunuz. Konsolu açıyoruz abi. Şu kodu buraya yapıştırdığımız zaman zaten kodu şu anda görüyorsunuz. Gcan Window Block. Bunu abi bir yazıyoruz ve şu anda kapalı camdan camımızı çıkaramıyoruz. Bak gitmiyor. Mouse'a bak abi, gitmiyor. Yani burada kalıyor. Bu değeri biz sıfır virgül beş yaparsak eğer yarı açılmış bir camdan çıkabiliyoruz. Ona da bilginiz olsun. Ben bunu birde kullanacağım. Hani bu olay sürekli benim için böyle olacak. Şimdi camdan çıkmak istedik abi. Yani kafayı çıkartmak istedik arkaya bakmak için. Ne yapıyoruz? Camımızı tamamen indiriyoruz. Bak hala çıkamıyorum. Cam tamamen indi ve kafayı çıkartabildim. Bu güzel bir olay. Bu kod olayı eklenmeseydi açıkçası tepki gösterirdim. Ama bu camdan kafa çıkarma olayının bize sunulmuş olması, kod ile hani isteyenin açıyor olması benim hoşuma gitti. Güzel bir olay. Camımızı kaldıralım.
Şimdi geldik en kritik noktaya, sesler abi. Bu noktadan sonra susacağım. Sesleri dinleyeceksiniz. Ardından ses konusunda yorumlarımı sizlere aktaracağım. Şimdi cam vesaire kapalı. Aracı çalıştırıyorum. Şimdi burada bir araya girmek istiyorum. Aracın sesini şu anda duyuyorsunuz. Tanıdık gelebilir. Yeni kasa Scania'nın beş yüz beygir altı motorunu taktığınızda, yani V sekiz olmayan motorunu taktığınızda bu sesi duyuyorsunuz. Ayrıca unutmadan ses ayarlarına geldiğimizde burada F-Mod'un bir dünya ayarını görüyorsunuz. Hani çekici gürültüsüdür, egzoz seviyesidir vesaire. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Hani bu kısımda bir sürü özellik mevcut. Alt tarafa geldiğimizde ise çevrenin yankı sesini falan açıp kapatabiliyorsunuz. Burada da ses sürücünüzü seçebiliyorsunuz. Zaten default olanı alıyor sistemden direkt. Hani ayarlar bu şekilde. Burada aslında bu ayarları görmek yerine hani gerçekteki seviyeyi bize sunsalarmış daha hoş olurmuş. Hani ben buradan ayarlamayı sevmiyorum açıkçası. Çünkü birininki yüksek geliyor, birininki fazla geliyor. Hani ben onu gerçek seviyeye ayarlayamayabilirim. Ama bu ayarlar bize sunulmak yerine keşke otomatik gerçekteki seviyeye göre ayarlansaydı. Daha güzel olabilirdi. Şimdi ne dedik? Bu yeni kasa Scania'nın motor sesi, V sekiz olmayanın. Bunlar olabilir. Çünkü farklı şeyler deneniyor. Bir aracın motor sesi başkasına geçmiş olabilir. Şu anda beta baya baya ilk aşamasında, yani F-Mod'un. Onun için sıkıntıları olabilir. Şimdi camı indirelim. Ben susuyum. Birazcık sese odaklanalım. Azıcık da süreceğiz zaten. Daha sonrasında konuşuruz. Diğer bir önemli olay ise F-Mod ile tabii ki çevre sesleri ekleniyor. Buna da en çok etki eden kısım yapay zeka araçları. Şöyle birazcık dinleyelim yapay zeka araçlarının seslerini. Bu şekilde de yapay zeka araçlarının sesleri güncellenmiş. Açıkçası baya baya iyi duruyor. Umarım daha da gelişir ve daha da iyi bir seviyede sesleri duyarız.
Evet, araç sesleri hani kısmen bu şekilde. Tabi bu araçtan araca değişebilir. Şu anda biz Scania'yı kullanıyoruz. Hani olay böyle. Yankı olay var. Şimdi onu göstereceğim. Bu arada Scania'nın sinyal sesi de değişmiş. Ve gerçekteki sesi almış. Güzel abi. O konuda bir sıkıntı yok. Şu yankı sesini de göstereyim. Garaja girelim mesela. Aynı şey tünelde de geçerli.
Evet, yankı olayını da duydunuz. Yankı olayı açıkçası güzel. Benim hoşuma gitti ama geliştirilmesi lazım. Şimdi şey diyebilirsiniz, bahsettin sürekli F-mod F-mod dedin, bu muydu F-mod diyebilirsiniz. Şu an farkındayım. Sesler gerçekten beklentimizin baya baya altında. Yani açıkçası kötü bir durumda ama bunun beta olduğunu unutmamalıyız. İlla ki düzelecektir. Bu bir otuz yedi beta'nın bitmesi birazcık uzun sürebilir açıkçası. Çünkü ses değiştiriyorsun. Şimdi buradaki sorun şu. Yeni ses kayıtları alınmamış. Bu kötü bir durum açıkçası. Eski ses kayıtlarını F moda uyarlamaya çalışıyorlar. O da ne yazık ki bizim istediğimiz şekilde olmuyor. O yüzden dolayı da bir şeyler eksik kalıyor abi. Sesler hoşumuza gitmiyor. Umarım güncelleme tamamlanana kadar bunlar düzelir ve daha iyi seslerle oynarız. Güncelleme bu şekilde tamamlanırsa eğer çoğu kişinin <laughs> artık oynamayacağını söyleyebilirim. Çünkü eski seslerden daha kötü. Hani bunu açık açık söyleyebilirim ama F modun farkını görebiliyoruz. O sesin nereden geldiğini, nasıl geldiğini, işte yankı olayı zaten bunun en büyük örneği. Bunları görebiliyoruz, bunları hissedebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Sesler de eğer düzelirse on numara beş yıldız olacaktır. Bu güzel bir temel, illaki ileride düzelecektir. Hani farklı araçlarla kullanmak lazım. Siz de eğer test ettiyseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. bir otuz yedi açık beta güncellemesi de bu şekildeydi. Beta'ya katılmak zorunlu değildir. Bilginiz olsun. Güncelleme tamamlanınca da zaten otomatikmen gelecektir. Multi'ye de uyarlanacaktır. Hani fazla beta'da duracağımı sanmıyorum. Ben çıkarım abi beta'dan. <laughs> Biz Kirkenes'imize yine devam ederiz. Büyük ihtimal bu bir otuz yedi açık betası da uzun sürecektir. Hani kolay değil. Baştan sona ses olayını yapmak. S C S'nin de işi zor açıkçası. Ama artık F modunda olması gerekiyor. Yani yıllardır bekliyoruz. Çoğu oyunda da var. E T S'de olmaması bir eksiklikti. En nihayetinde geldi. İleride düzeleceğine de inanıyoruz. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.